Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube Life oynuyoruz. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün Deha var yanımda.
Evet.
Adı Her... Bir daha dur yerine bakayım onu kim? Herkıdıknıd. Evet arkadaşlar. Deha'nın yeni şey soyadı.
Bu yeni hesabım.
Evet, yeni hesap.
Ben video çekmeye gidiyorum.
Deha, bu videoya kaç like gelsin?
Bu videoya 200 like gelsin.
Arkadaşlar 200 like atmayı unutmayın. Ben biraz bu oyunda geliştim. Deha biraz çok az gelişti.
Evet, ben daha yeniyim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi hemen video çekiyoruz. Burada video çekiyoruz. Arkadaşlar bu oyunu bilmeyenler şu an burada öğrenebilir. Heh. Hop. Bir yapalım. Ah be. Değişik oldu. 76. 65. Evet, güzel oldu. Bir tamamlandı. Yükle ve paylaş.
Bu ne işe yarıyor? Bu böyle bu şurada değişik bir şey var ya.
Evet.
Bu ne işe yarıyor?
Bak bu mutluluğunu gideriyor. Mesela şuna basıyorsun. Bak burada benim mutluluğum var. Bak mutluluğum doluyor.
Ben de mutlu oldum.
Benim mutluluğum az, evet biraz. Dolsun benimki. Arkadaşlar ben burada mutluluğumu doldururken abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sağ tarafta görüyorsunuz 10.000 izlenme ve 2000 abone aldım. Evet. Güzel.
Bu enerji ve yemeği nasıl dolduruyoruz?
Enerji uyuyarak.
Nerede uyuyor?
Yatakta. Yatak var. Aa, yatak yok.
Ha, bende yatak yok mu? Yemek yemeniz lazım.
Yatak almalısın. Yatak almazsan olmuyor.
Tamam.
Shop'a git.
Ne kadar istiyor ilk?
Bir dakika, shop'a gitmene gerek yok ki. Dur dur, shop'a gitmene gerek yok. Eve gelebilirsin istersen. Şimdi inşaya gir.
Ama
İnşaya gir. Orada şeyle yataklar yazıyor. Şurada bak.
evet, tamam.
Tıkla ona. En ucuzunu 50 lira en ucuzu. Ben 50 liralığı aldım. Arkadaşlar şu an benim 16.000 liram var. En büyük yatağı alabilirim. En iyi yatağı. Koy şuraya. Şimdi arkadaşlar ben düzenlemeyeceğim. Arkadaşlar buradan başka bir ev alabiliyorsunuz. Mesela büyük evler alabiliyorsunuz. En sonunda da en büyük olan 2 TL'ye yatta kalabiliyorsunuz.
Oo, yat. İyidir.
Göstereyim mi? Arkadaşlar göstermek için size Ya bakın şimdi arkadaşlar evlere geliyoruz. Evlerde oy geldim. Şimdi hoş geldin. Tamam, sıradaki diyelim. Bak şu an bu bizim oturduğumuz ev. Sonra geçelim. Bundan sonraki bak pardon yat 1T istiyormuş. Penthouse 1B. Bizden sonraki ev 5 milyon. Sonra bizim ev geliyor zaten. Arkadaşlar şu an evlerimiz bu kadar. Bu kadar. Evler bu kadar yani. Şimdi video çekmeye gidelim. Ya da ben shop'tan biraz önemli şeyler alayım. YouTube şeyleri alayım ben.
Parayla yemek alayım değil mi?
Evet. Yemeği nasıl? Benim şu an 8 yemeğim.
Ben yiyorum. Nam nam. Nam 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 nam.
3500'e bir tane bilgisayar var, alayım.
Arkadaşlar yorumlara ne çekmek istediğinizi de yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ama paralı oyun oynayamayabilirim. Çünkü biz daha çocuğuz. Doğru değil mi? 17K. Arkadaşlar ben bir 17K biriktirip geliyorum. Aha bir dakika. Arkadaşlar şu an Deha 99 yaptı. Ama ben ondan daha iyisini yapmıştım.
100. Değil mi?
99.9.
99.99.
Evet.
Ah.
Evet onu yaptım. Şu an bizim para biriktirmemiz gerekiyormuş. Onu anladım. <laughs> Alamayacağım, alamadığım için. Uyu.
Uyu.
Ay.
Oo, çok fazla izlenmiş video.
Arkadaşlar şurada telefonlar yazıyor. Telefonlar abone olunca mesela 50K abone olunca bu telefon geliyor.
Aa.
Bir de benim abonem göster. Bir aboneme bakmayın arkadaşlar. Orada bir şey yok. Abonemde bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Bak boşuna bakmanıza gerek yok.
Yorumlarda yazmanıza gerek yok.
Yani. Denk geldi o şimdi. Şimdi onu düzelteceğim hemen arkadaşlar. Hemen düzeltelim onu. Bana şahane dedi.
Bak 99.9 yaptım gene.
Aa, benim editlemem 83 oldu. Güzel.
Bu sefer 95.4.
Yaparsın hadi.
Ah be.
Olsun olsun, iyi iyi iyi.
İyi. Oo, bir dakika dur.
Ben ne zaman Murder Mystery?
Oo, 90 çok iyi.
Bende de 72 falan da.
Bakayım. Murder Mystery geçmek mi istiyorsun?
Murder Mystery geçince ne kadar istiyor?
Bak gir şuraya.
Dur bekle. Şunlar
Bas. Dur dur dur. Bas oraya. Bak öbürüne geçmek için 10K abone olman lazım.
10K. O kadar da değil arkadaşım. Ben Murder'ı çektim gene.
Bakayım öbürküsü 50K istiyor. 50K olunca yeni bir oyun açılacak ve telefonum olacak. Ama tuşlu.
Aa, arkadaşlar yeni oyunlar attı.
Oo, çok iyi. Ya birazdan girer.
Evet.
Cobras gene bunu çekeyim. Arkadaşlar 100 bin abonede şey Brookhaven. En sonunda da şey bu Adopt Me. Aa, bana da error verdi. Arkadaşlar error verdiğine göre bu videoyu burada bitirelim. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.